Merhaba, ben çocuk gelişimci Aleyna Taban. Bugün sizlerden gelen sosyal medya üzerinden sorularımızı cevaplayacağız. Konumuz ilk defa okula başlayan çocuk okula nasıl alıştırılır? Bunun öncesinde tabii ki belli bir süre öncesinde kitaplarla, videolarla, yapılan alışverişlerle bu süreç çocuğa alıştırılmalıdır. Kendisine aldığımız boya kalemleri, yaptığımız alışveriş, okul çantası, çocuk bu sürecin hep içerisinde olması gerekmektedir. Okula gideceği bilincinde ve ebeveynden ayrılacağı bilincinde olmalıdır. Bununla ilgili herhangi bir yanıltıcı cevap verilmemesini önermekteyiz. Bu sürece alıştırılmada tabii ki yaş kriteri de çok önemli. Aileden ayrılma ve aileye bağımlılığı da çok önemli bir süreç. Zaten öncesinde çocuğumuzu bu duruma alıştırdığımız için tabii ki bir ayrılık kaygısı oluşacaktır. Bu durumda da okullarda bulunan oryantasyon süreci bizim için çok önemli ve kritik bir süreçtir. Bunun muhakkak değerlendirilmesi gerekmektedir. Yine okula başlamadan önce çocuğumuzla birlikte okula gidip okulu gezme, eğitim göreceği sınıfı ve hatta mümkünse öğretmeniyle tanışması da çocuk için çok çok önemli bir durumdur. Aynı mahallede bulunan ya da aynı okulda, aynı sınıf içerisinde eğitim göreceği arkadaşlarla da belki birkaç hafta öncesinden tanıştırılması ve birlikte aynı ortam içerisinde bir oyun kurulup oyuna devam ettirilmesi de çok önemlidir okul öncesi sürecimiz için. Oryantasyon sürecinde okulumuzu gezdik ve okulumuz açıldı. Okul açıldığında da yine uyum sürecimiz devam etmektedir. Çünkü oryantasyon süreci bazı çocuklar için yeterli gelmeyebilir. Bu durum içerisinde de kademe kademe ayrılmayı önermekteyiz. Çocuğumuza belli bir koşul şartında bizim okulda duracağımızı, örnek veriyorum, dokuzdan on ikiye kadar okulda duracağımızı ve hemen sınıfının önünde bulunacağımızı söylemek çok önemlidir. Çünkü çocuk her koşulda dışarı çıkmak istediğinde ve bizi orada görmek istediğinde bizim orada halihazırda bulunmamız gerekmektedir. Daha sonrasında sınıfın önünden süreç okulun girişine kademe kademe gerileyecek şekilde okulun önünde beklediğini ve onu istediği zaman görebileceğini, velinin burada olacağını çocuğa bunu anlatması gerekmektedir. Daha sonraki süreçte de yavaş yavaş okulun dışarısına ve artık tamamıyla okul çevresinden velinin ayrılmasını beklemekteyiz. Tabii ki bu süreç her çocuk için farklılık gösterebilmektedir. Bunun uzman şeklinde değerlendirilmesi gerekmektedir. Çocuğu okula tabii ki aslında bakım veren kişi, ebeveyn, anne, baba, anneanne bırakabilir. Ama öncesinde yine bu çocuğa anlatılmalı ve sürece hazırlanmalıdır. Çocuk sabah kalktığında okul rutininde okul çantasını hazırlamak, Belki o gün için oyuncak götürmek isteyecektir okula. Tamam bir şekilde evden çıkılmalıdır. Okul yoluna giderken sohbet edilebilir. Okulda nasıl vakit geçirileceği kendisine sorulabilir. Aslında bir noktada da hayal ettiği nedir? Bunun fikri sorulabilir. Okula geldiğinde de bu var olan durum izah edilmeli. Bakım veren kişi anne ya da baba, her kimse bu süreçte destekleyeceğini ve yanında olacağını belirtmelidir. Eğer çocuğumuzun kaygısı çok yüksekse, ayrılık kaygısını çok yüksek yaşıyorsa, belki evde ona ait olan odasının kapısının anahtarı verilebilir ya da bileğine bir bileklik takılabilir. Bu ikimizin sembolü, istediğin zaman buna dokunabilirsin. Ben senin hep yanındayım ve akşam saatinde okul çıkışında seni mutlaka gelip geri alacağım denilerek çocuğa teselli verilebilir bu süreçte. Çocuğun okul çıkış saati bizler için çok önemli. Tam vaktinde orada hazır bulunmalıyız. Çocuğumuza ekstra bir kaygı yaşatmamak adına. Okul gününün ardından dönüş yolunda da yine sohbet eşliğinde süreç ilerleyebilir. Günün nasıl geçti? Bugün en çok hangi arkadaşınla oynadın? Oynadığın arkadaşların adını hatırlıyor musun? En çok hangi oyuncakla oynadın? Beni özlediğin zaman oldu mu? Bileğine bilekliği varsa şayet ne sıklıkla dokundun? Ya da evinin anahtarına ne sıklıkla baktın? Gibi sorular yönlendirilebilir. Eğer okulda bir öğün varsa, yemek yediyse bugün hangi yemek vardı? Hangi yemeği yedin? Senin için gün nasıl geçti? En sevindiğin olay ya da en üzüldüğün olay hangisiydi şeklinde ilerlenebilir. Bugün sizlerle okula yeni başlayan çocuk hakkında sohbet ettik. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.